bir nokta beşinci modülümüzde her modülde olduğu gibi yine bir Visual Vocabulary kısmımız var. Visual Vocabulary neydi? Size belli kelimeler verip aslında bu kelimeleri bu modülde gördüğümüz alıştırmalarla, konularla birleştirip cümle yaratmaydı. Peki yavaştan başlayalım. Peki bize ilk verdiği kelime plane. Peki ben plane kelimesini uçak anlamında kullan-, kullanıyordum ve bu biz-, benim için bir isimdi. Peki bana bu sefer bir sonrakinde bana verdiği kelime carry fiili. Ben bunu taşımak anlamında kullanacağım. Peki taşımak olarak verdikten sonra kelimeleri bana bir hatırlatıyor. Neler vardı diye göreceğiz. Plane ve carry kelimesi var. Peki ben bunları şimdi bir cümle içerisinde kullanmam gerekecek. Peki bu kelimeleri şimdi gördüğümüz bu modülün içerisindeki yapıyla birleştirip cümle yapalım. Peki ne yapmamız gerekecek? Bana ilk cümlede şunu söylüyor. bir nokta üçüncü modülde hatırlar mısınız bilmiyorum ama geniş zamandan bahsettik. Present Simple'dan bahsettik. Dolayısıyla ilk cümlem aslında buna bir geri döndürme. Peki bana şunu söylüyor. Uçaklar taşır. Nasıl söylersiniz?
Planes carry.
Planes carry. Güzel. Peki ben bu sefer bu cümleyi birazcık değiştirmek istiyorum ve cümleyi bu sefer e, bazı uçaklar taşır, yani bazı diye bir quantifier ekleyeceğim. Bunu belirteceğim. Nasıl yapabiliriz?
Some planes carry.
Some planes carry, süper. Peki ben yine bunu değiştireceğim ve bazı uçaklar taşıyabilir, bir ihtimalden, bir possibility'den bahsedeceğim. Nasıl yapabiliriz?
Some planes can carry.
Some planes can carry, süper. Peki ben buna bu sefer birazcık daha değişikliğe uğratıp bir şeyler ekleyeceğim. Bazı uçaklar birçok insanı taşıyabilir, birçok insan taşıyabilir. Nesneyi de ekleyeceğim. Nasıl yaparız?
Some planes can carry many people.
Some planes can carry many people. Dolayısıyla ne yaptık? Bazı uçaklar. Some planes can carry many people dedik. Peki bu sefer bize verdiği kısım ileriye bir gidersek ilk kelimemiz arrive at ve arrive in kelimesi. Şunu sorabilirsiniz. Arrive at ve arrive in bir yere varmak ama vardığınız yer gene geniş bir yer mi? Yani büyük bir yer mi? Küçük bir yer mi? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Peki. Şimdi bana devamında verdiği farklı bir kelime var ve şunu söylüyor. City center. Peki ben bunu şehir merkezi anlamında kullanıyordum. Peki ileriye gittiğimizde bize bu sefer farklı bir kelime vermiş ve easily, kolayca kelimesi, bir zarfı bize veriyor. Nasıl, olayı nasıl yaptığımızı belirtebileceğimiz bir kelimemiz. Peki devamına baktığımızda ise bize kelimeleri bir hatırlatıyor. Hangi kelimelerin vardı? Arrive at, arrive in, city center ve en sonunda easily kelimesi var.
Bana ilk cümlemde şöyle bir şey söyleyecek ve diyecek ki çoğu insan varabilir. Burada çoğu, çok anlamında most e, quantifier'ını lütfen kullanmaya çalışın. Biraz farklı olsun. Hadi deneyelim.
Most people can arrive.
Most people can arrive, varabilir dedik. Peki bu sefer bana cümlede şunu söyleyecek. Çoğu insan şehir merkezlerine varabilir. Şehir merkezlerine derken neden bahsediyoruz? Buna bir bakalım. Nasıl söylersiniz?
Most people can arrive in city centers.
Most people can arrive in city centers ya da in the city centers. In the city centers daha iyi oluyor. Peki bir sonrakinde bana bu sefer şunu vermiş ve demiş ki çoğu insan şehir merkezlerine kolayca varabilir. Olayı nasıl yaptım belirteceğim. Peki nasıl söyleriz bu cümleyi?
Most people can arrive city centers easily.
Most people can arrive to the city centers easily. Güzel. Peki bir başka örneğimde bana bu sefer şunu söyleyecek. Çoğu insan metro ile, metroyla kolayca şehir merkezlerine varabilir diyecek. Orada size bir metroyla diye bir ipucu vermiş. Bunu nasıl yapabiliriz? Bu ulaşım aygıtını nasıl belirtebilirim?
Most people can arrive to the city centers easily by subway.
Şimdi bir bakın ne yaptık. Most people can arrive. Varabilir. Peki nereye varıyor? To the city centers. Şehir merkezlerine varıyor. Bu da tamam. E, nasıl varıyor? Easily. Kolayca peşine geldi. Neyle varıyor? By subway. Peki. Burada çok fazla parça parça kısımlar ekliyoruz. Kafanız karışabilir ama subject, verb ve object dışında kalanlar anlamında çok ufak değişiklikler yaparak aslında yer değişikliği yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Cümlenizde oluşturmak istediğiniz vurguya göre değişebilir. Peki şimdi başka bir örneğe geçelim. Bu sefer bize verdiği kelime bicycle. Biz bunu bisiklet olarak kullanıyoruz. Bike olarak da kullanabilirim. Yanlış olmaz. Farklı bir kelime gibi düşünelim. Sonrasında bana verdiği kelime ride. Ride'i biz genelde sürmek, binmek diye kullanıyoruz. Ride a bike, ride a bicycle, ride a horse, ride a motorbike, my gibi gibi aslında bir sürü şeyde kullanabiliyoruz. Peki devamına baktığımızda bize kelimeleri bir hatırlatıyor. Ne kullanacağız? Bicycle ve ride kelimesi var. Ben şimdi bunları bir cümlede kullanmam gerekecek. Peki bunu nasıl yapabilirim? Devamına baktığımızda bana verilen ilk cümlede şunu söylemiş. Bisiklet sürer misin? Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Sürebilir misin? Bir yeteneğinden bahsetmiyorum. Yapar mısın? Yani bir geniş bir zamanda bir olaydan bahsediyorum. Nasıl söylersiniz?
Do you ride a bicycle?
Do you ride a bicycle? Do you ride a bike? İkisi de doğru. Peki bu sefer bana sorduğu soru sürebilir misin? Bir ihtimalden bahsediyor. Bir beceri, bir yetenekten bahsediyor. Nasıl yapabiliriz?
Can you ride a bicycle?
Can you ride a bicycle? Can you ride a bike? Peki bu sefer bana verdiği örnekte bu eski bisikleti sürebilir misin? Yani bisikleti tanımlandırmanızı isteyeceğim ve burada bu eski bisiklet eski anlamda olduğu kullanabilirsiniz. Nasıl yaparız?
Can you ride this old bicycle?
Can you ride this old bicycle ya da can you ride this old bike? Bu da olur. Peki bir tane daha yapalım. Bana bu sefer şunu söylemiş. Ne sürebilirsin? Modülün içinde aynı zamanda W H soruları da vardı hatırlarsanız. Ne sorusu yani what sorusunu kullanacağım. Ne sürebilirsin? Nasıl yaparız?
What can you ride?
What can you ride? Ne sürebilirsin? Bunu vermiş. Peki bir ileriye gittiğimizde bize bu sefer verdiği kelime bus. Bildiğimiz bir kelime otobüs. Peki devamına geldiğimizde bize farklı bir kelime vermiş. Double decker. Double. İki katlı bir şey. Double decker ne için kullanacağız? İki katlı. Deck normalde gemilerin güvertesi için kullanılır. Otobüslerde ise çift kat, yani çift iki, iki gövdesi bulunduğunu düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu yüzden double decker, çift katlı, çift güverteli gibi düşünebiliriz. O yüzden kullanıyoruz. Peki kelimeleri bir hatırlayalım. Bir bus, biri double decker kelimesiydi. Peki benim bunları kullanmam gerekecek ve bana söyleyeceği cümle şu. Çoğu insan tercih eder. Tercih etmek kelimesi prefer kullanabilirsiniz. Aklınıza başka bir şey geliyorsa belki de o da kullanılabilir. Bir deneyelim, nasıl yaparsınız?
Most people prefer.
Most people prefer, tercih eder. Peki sonrasında bana verdiği cümlede bu sefer şunu söylemiş. Çoğu insan çift katlı otobüsleri tercih eder. Tercih ettiği nesneyi de belirtiyor. Nasıl söylersiniz?
Most people prefer double-decker buses.
Most people prefer double decker buses. Dolayısıyla bunu kullanmış olduk. Peki bir sonraki cümleye bakalım. Çoğu insan Londra'da çift katlı otobüsleri tercih eder. Yer belirteceğiz. Modülün içerisinde hatırlayın prepozisyonlar, prepositionlar vardı. Yer belirtiyoruz. Londra büyük bir yer. Ne kullanırız? Nasıl yaparız?
Most people prefer double-decker buses in London.
Most people prefer double-decker buses in London. Gelelim bir sonraki cümlemize. Çoğu insan Londra'da işe gitmek için amacınız var. Hatırlayalım. Amaç belirtirken ben bir eylem, eylemin amacını belirtirken ne kullanıyordum? İki harfli bir şey. Dolayısıyla bir hatırlamaya çalışın. İşe gitmek için çift katlı otobüsleri tercih eder. Nasıl yaparsınız?
Most people prefer double-decker buses in London to go to work.
To go to work. Güzel. Ne yaptık? Most people prefer double-decker buses to go to work in London. Şunu sorabilirsiniz. In London'ı başa alsam, aralara soksam, hani bir farklı bir cümle yapsam olur mu? Yerini değiştirmiş olursunuz. In London'ı to go to work'le de yerde değiştirebilirim. Sadece vurguyu değiştirmiş olursunuz. Bunu unutmayın. Peki bu sefer bize verdiği, şöyle bir ilerlersek farklı bir kelimem var. Car, bildiğim bir kelime, araba kelimesi. Peki ilerlersek bana bu sefer verdiği old fashioned, eski moda, eski tarz anlamında bir kelime var. Eski moda arabaları tercih edenler, sevenler vardır. Bunlar onunla alakalı. Bana bu kelimeleri hatırlatıyor. İki kelimem vardı. Car ve old fashioned, eski moda, eski tarz bir sıfat var. Peki. Şimdi bana ilk cümlede şunu söylüyor. İlk cümlemize baktığımızda görebilirsin. Bir ihtimal. Nasıl yapabiliriz?
You can see.
You can see. Peki ben bunu değiştireceğim her zamanki gibi ve farklı bir cümle yapacağım. Birçok eski moda araba görebilirsin. Birçok. Burada bir quantifier'ım var. Ne kullanabiliriz birçok için? A lot of parantez içinde verilmiş. Kullanabilirsiniz. Aklınıza başka bir kelime daha geliyorsa onu da kullanabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz? Bir deneyelim.
You can see a lot of old-fashioned cars.
You can see a lot of old-fashioned cars. Peki bir kontrol edelim. Old-fashioned. Burada dikkat ettiniz bilmiyorum. A lot of. Birçok. Adı üstünde birçok olduğu anda cars. Bunun da çoğul olması gerekiyor. Peki şöyle bir ilerleyelim. Bana bu sefer İngiltere'de birçok eski moda araba görebilirsin. İngiltere'de derken ne kullanabiliriz, ne söyleyebiliriz? Yer anlatmamız lazım. Nasıl yaparsınız? Bir bakalım.
You can see a lot of old-fashioned cars in England.
Ne yaptık? You can see. Görebilirsin. Ne görüyorum? A lot of old-fashioned cars. Nerede görüyorum? In the U K diyebilirim. In England diyebilirim. Burada şunu sorabilirsin. Niye in the U K diyoruz? Niye böyle bir şey yapıyoruz? United Kingdom, Ya da United States of America. Bize diyor ki United, yani bir birleşik anlamında oluşturan ülkelerde the kullanmamız gerekiyor. Çünkü öyle olması lazım. Dolayısıyla in the U K, in the U S A diyebilirim. Ama England kelimesinde böyle bir kural yok. Çünkü United kelimesi birleşik bir şeyden bahsetmiyoruz. Dolayısıyla in England'da olur, kullanabilirsiniz. Yanlış değil. Peki bu sefer bize cümleye bir şey daha ekleyeceğim ve diyeceğim ki Türkiye'de, ülkeyi değiştirdim, birçok eski moda araba görebilir misin? Nasıl söylersiniz?
Can you see a lot of old-fashioned cars in Turkey?
Can you see? Görebilir misin? Can you see a lot of old-fashioned cars? Nerede? In Turkey. Peki. Şimdi bu görmüş olduğumuz bütün kelimeleri bir kez daha tekrar edelim. Neler vardı? Bir, plane ve carry kelimesini gördük. Sonrasında arrive kelimesi vardı. Bir yere varmak anlamında kullandık. City centers, bunu vermiştik. Sonrasında easily kelimesini oluşturduk. Bicycle ve sonrasında ride kelimelerim vardı. Bus ve double decker, bunları kullandık. En son alıştırmamızda ise car ve old fashioned'ı kullandık. Peki biraz daha ileriye gittiğimizde bize bu sefer crowded kelimesini vermiş. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. bir nokta birinci modülde İstanbul kalabalıktır derken aslında bunu kullanmıştık. Yine bu kelimem karşıma geldi. Crowded, kalabalık bir sıfat. Peki bana bu sefer farklı bir kelime vermiş. Vehicle. Ben bunu bir isim olarak araç, vasıta niyetine kullanacağım. Peki ilerlersek kelimeleri bana bir hatırlatıyor. Ne vardı? Crowded ve sonrasında vehicle kelimem var. Araç, vasıta kelimesi var. İlk cümlede bana şunu söylüyor. Göremezsin. Nasıl deriz?
You cannot see.
You cannot see. You can't see. Peki. Bana bu sefer bir sonraki cümlede şunu vermiş. İlerlersek kalabalık çok araç göremezsin. Nasıl söylersiniz?
You cannot see a lot of crowded vehicles.
Peki ne yaptık? You cannot see many crowded vehicles. Bunu kullanmış olduk. Peki şöyle bir ileriye gidersek bana bu sefer şunu söylüyor. Bunun gibi bir benzetme edatımız var. Peki bunu nasıl oluşturacağız? Kalabalık çok araç göremezsin. Nasıl söyleriz?
You cannot see a lot of crowded vehicles like this.
Şimdi bir bakalım. You cannot see, you can't see many crowded vehicles like this. Şimdi gelelim bu like'lara. Evet, biz like'ı daha çok beğenmek, sevmek, hoşlanmak diye kullanıyorduk ama bu fiildi, verb'tü. Dikkatinizi çekerim ama buysa benzetme edatı. Like me, benim gibi. Like you, onun gibi. Yani burada vehicles, arabaları benzetiyorum. Bunun gibi kalabalık araçlar.
Arabaları benzettim. Dolayısıyla hemen onun peşine getirmem gerekiyor. Benzettiğiniz kişi eğer hangi nesneye benziyorsa onun peşine eklemenizi isteyeceğiz genelde. Peki bu sefer bir devam edersek bize verdiği cümle şu: yollarda. Yer belirteceğim. Yollarda bunun gibi kalabalık çok araç göremezsin. Nasıl kullanırsınız?
You cannot see a lot of crowded vehicles like this on the roads.
Güzel. Ne yaptık? You cannot see many crowded vehicles like this on roads gibi söyleyebiliriz. Bu sefer bize verdiği kelimemiz center. Merkez, city center'dan da aklınıza gelebilir. Daha sonra merkez kelimesinden sonra benim bakacağım kelimem şu olacak. Kullanmam gereken bu alıştırmada find. Bir fiil, bir eylem, bir şey bulmak anlamında kullanacağım. Bulmak. Peki devamına bakalım. Bana kelimeleri hatırlatıyor. Neler gördük? Bir center, iki find kelimesi. Merkez ve bulmak. E ben nasıl bir cümle yapacağım bu alıştırmada ona bir bakalım. Bana verdiği ilk cümle şu. Her şeyi bulabilirsin. Her şey kelimesini bir hatırlayalım mı? Ta bizim bir nokta iki modülümüzde have got has got'larda I have got everything diye bir cümle vardı. Hatırlayın. Her şeyi bulabilirsin. Nasıl yapabilirsiniz?
You can find everything.
You can find everything. Güzel. Peki ben bunu bu sefer biraz değiştireceğim ve cümlemi şöyle yapacağım. Alışveriş merkezlerinde her şeyi bulabilirsin. Alışveriş merkezlerinde. Nasıl söylerim? Bir yer. Nasıl anlatırım?
You can find everything in shopping centers.
You can find everything in shopping centers. Ya da belli bir alışveriş merkezleri grubuysa in the shopping centers. Bu da olur. Peki bu sefer bana söyleyeceği şu: nerede her şeyi bulabilirsin? Bu modülümüzün içinde W H sorularımız vardı. Nerede sorusu vardı. Bir hatırlayalım ne kullanmanız gerekiyor. Nasıl yaparsınız bu örneği?
Where can you find everything?
Where can you find everything? Where sorusuyla sormuş oldum. Çok güzel. Peki ileriye bir gidersek biz bu sefer cümlemizi neden alışveriş merkezlerinde her şeyi bulabilirsin? Neden, niçin sorusu. Hatırlayın, gene cümlenin en başına eklemem gerekiyor W H sorularını. Nasıl yaparsınız?
Why can you find everything in shopping center?
Why can you find, neden bulabilirsin? Why can you find everything in the shopping centers ya da in shopping centers diyebiliriz. Bunun gibi.
Peki bir kelimem daha var. Buna da bakalım. Bize verdiği ilk kelime, buradaki kelimemiz, alıştırmamız depart. Havalimanlarında bunu görebilirsiniz. Bir eylem, kalkmak, özellikle uçağın kalkması için kullandığımız bir kelime. Sonrasında biz özellikle uçağın e, uçağa yetişmeye çalışırken bazı yazılar görürüz boarding'de, board kısmında. Bunlar ne? Departure, kalkış saati uçağın. Peki bu gerçekten işinize yarayabilecek bir kelime çünkü dış hatlarda ya da iç hatlarda çok fazla gördüğünüz bir kelime. Peki kelimeleri hatırlayalım. Depart özellikle bir uçağın e, kalkması anlamında kullanabilen bir kelime. Diğer kelimem ise departure, kalkış kelimesi. Peki şimdi ben bunları bu örneğin içinde yapmam gerekiyor. Bana söylediği ilk alıştırma binlerce uçak. Sadece özneyi oluşturuyoruz şu an, yüklemimiz yok. Nasıl yaparsınız?
Thousands of planes.
Thousands of planes. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bir önceki modülümüzde, modüllerimizin içerisinde binlerce uçak, onlarca uçak, yüzlerce uçak, buna benzer alıştırmalar yaptık. Dolayısıyla burada bir aslında bir e, uçakların binlercesi, uçakların yüzlercesi fark etmeden size bir tamlama yapıyor. Lütfen buna dikkat edin. Yani thousands of planes, hundreds of planes, tens of planes diyebilirsiniz. Bu sefer ben cümleye asıl verb'ı ekleyeceğim, yüklemi ekleyeceğim, yaptığı olayı söyleyeceğim. Binlerce uçak kalkabilir. Nasıl söylersiniz?
Thousands of planes can depart.
Thousands of planes can depart. Güzel. Peki bu sefer başka bir örneğe bakalım. Bize demiş ki binlerce uçak Atatürk Havalimanı'ndan kalkabilir. Atatürk Havalimanı'ndan derken nasıl ekleyeceğiz? Hadi bakalım nasıl yaparız?
Thousands of planes can depart from Atatürk Airport.
Ne yaptık? Dedi ki thousands of planes can depart from Atatürk Airport. Havalimanından. Dolayısıyla from kalıbını vermem gerekiyor. Peki bir sonrakine geldiğimizde bir gün içerisinde, bu önemli. Binlerce uçak Atatürk Havalimanı'ndan kalkabilir bir gün içerisinde. Bunu ekleyerek cümlemizi yapacağız. Nasıl söylersiniz?
Thousands of planes can depart from Atatürk Airport in a day.
In a day. Peki ne yaptık? Dedi ki thousands of planes can depart from Atatürk Airport in a day. Ama şunu sorun olabilir. In one day desem olur mu? Bunu da kullanabilirsiniz. Sonuçta in a day, in one day ikisi de olur. Bunun gibi.